Esas gayemiz ve Peygamberimizin hadis-i şerifine mazhar olmak, Allah'ımızın rızasını kazanmaktı. Yani Peygamberimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, kıyametin yarın kopacağını bilseniz ağaç dikin. Bu düsturla devam ettik. sekiz bin tane ağaç diktik yani iki bin altıdan iki bin on sekize kadar. İsmim Selim Petek. Sivas Akıncılar Elibüyükköy doğumluyum. bin dokuz yüz altmış sekiz senesinde İstanbul'a gittim. kırk elli sene orada hayatım geçti. iki bin altı senesinde emekli oldum. Köyüme döndüm. Sabah namazından sonra saat ona on bire kadar devam ediyorum. Sulama işini yapıyorum yazın yani. Ondan sonra istirahat edip öğlen namazını kıldıktan sonra tekrar bir çapalama işi yapıyorum. İkindi namazında tekrar bir dinlenme oluyor. İlkinden sonra da akşam namazına kadar bir çap-, sulama yapıyorum. Yani akşam ve sabah. Neticede yani bizim on beş saat, e, günlük çalışma sa-, şeyimiz oluyor, hayatımız oluyor. Meyve ağaçlarının kapımız açık burada. Herkes gelip yiyor, biz de yiyoruz. İşte kuş yiyor, kurt yiyor. Bak şurada gölgede oturuyoruz. Ne güzel. Burada suyumuzu içiyoruz, dinleniyoruz. Bir güzellik meydana getirmeye çalışıyoruz.